Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Arduç yeni rolü Alparslan dizisi için hazırlanıyor. İşte arkadaşlar, Arduç'un yepyeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sizler için Arduç'un yeni fotoğraflarını buldukça videomda hızla toparlayıp kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım memnunsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.